Merhaba, Fiat Karahallılar Çanakkale Şubesi'nden servis danışmanı Görkem Erdemir ben. Bugün size bakım paketi hizmetleri hakkında bilgi vereceğim. Aracın uzun ömürlü olması için doğru bakım şarttır. Fiat yetkili servislerinde orijinal yedek parçalarımız ve konusunda uzman eğitimli personellerimiz tarafından üretici firma standartlarında bakım ve onarım hizmeti verilmektedir. Bakım paketi hizmeti nedir? Aracınızın bakımlarını Fiat yetkili servislerinin onarım kalitesiyle daha uygun fiyata yaptırmanız için bakım paketi hizmetini sunuyoruz. Aracınızın kullanım sıklığınıza göre uygun olan kilometre seçeneklerini kapsayan bakım paketiyle bakım bedelini önceden ödeyerek olası enflasyon ve fiyat artışlarından korunmuş olursunuz. Size en uygun bakım paketinizi aracınızı satın aldığınızda veya ilk bakımınızı yaptırıncaya kadar geçen süre içerisinde Fiat yetkili servislerinden satın alabilirsiniz. Size kısaca bakım paketi hizmetimizden bahsettim. Daha detaylı bilgi almak için sizi servisimize davet ediyorum.